İhvan firması 2019 yılından beri kaliteli ve güvenilir tekstil, aksesuar ve medikal sağlık ürünleriyle müşterilerine hizmet veriyor. Üretimlerini insan sağlığına önem vererek yapan firma gerekli bütün sertifikalara sahip.
Benim aktif olarak bir 30 sene ticaret hayatım var.
Evet, güzel.
Gençliğimde de yani tabii insan herkesin bir yapısı var. Benim demek ki yapımda işte ticarete, üretime uygun bir yapım varmış ki gençliğimden, çocukluğumdan beri hep imalat, üretim, ihracat, ithalat yani yurt dışı böyle idollerim, hedeflerim vardı.
Evet. Maşallah.
Cenab-ı Allah nasip etti, çalıştık, azmettik. Şükür güzel işler yaptık.
Şu
Şimdi şu an benim öncelikle yaptığım iş aslında tekstil aksesuar.
Evet.
Aksesuar üretim, ithalat, ihracat, mağazalarım var, satışlarım var.
Evet.
Tabii biz bir korona tanıştık. O tanıştığımızdan sonra tabii ki çalışanlarımız var. Bir sürü bizim vesilemizle evine ekmek götüren bir sürü arkadaşlarımız, çalışanlarımız vardı. Ben ama şunu yaptım. Yani şu an son noktayı söyleyeyim. Yani herkes, çoğu insan çalışanını çıkardı, azalttı, eledi ve ben iki misline çıktı. Şu an çalışanlarım rakamı iki misline çıktı.
Maşallah. Krizi.
Hani hijyene, dezenfektana ben çok dikkat ediyorum. İlk kuruluşumda da benim işte şeylerim var, çekimlerim, videolarım var. İşte eldivenli, işte iş yerine kapısından girerken işte dezenfektan yapıyorsun. Benim şu anda direkt gönderdiğim ülkeler işte Libya, işte Gazze, ondan sonra Özbekistan, Orta Doğu.
Evet. Orta Doğu.
Şey olarak da mesela Londra'ya malım gitti.
İngiltere'ye.
Ondan sonra şu an Almanya'ya hazırlık yapıyoruz. Benim ihracat için tüm evraklarım tamam. İşte Sağlık Bakanlığı onayı, UTS kaydı, ondan sonra test raporu, işte TAYB 2, ISO raporları, ondan sonra C belgesi, tamamı ne gerekiyorsa hepsi bende mevcut.
TFF. Çok
Yani ben hani şu bir ticarette hemen para kazanmak değil, ben hep kendimi hazırlamaya çalıştım. İşte paketleme makinesi, işte el değmeden paketleme, el değmeden üretim.
kameraya.
Paketleme makinelerimiz var. Yani biz elle paketlemiyoruz. Çıkan ürünlerimiz el değmeden paketleme makinesine ulaşıyor.
Evet. Evet.
Orada tekli, beşli, onlu, broşürlü makinede paketliyoruz onları.
Hı hı. Sipariş. Çok güzel.
Benim şu an günlük kapasitem 200, maksimum 250 bin.
Evet.
Şu an 1 metrekare alanda üretim yapıyorum.
Güzel.
Zeytinburnu, Bir mağazam, Merter bir mağazam, bir de Çağlayan. O Çağlayan'ı şu an başka bir yere taşımayı hedefliyoruz. Gene aksesuarla ilgili süsler var, işte inci diyoruz. Onun ben üretimini burada yapmayı düşündüm. Neyse, çünkü niye? Ben bir vatanseverim. Benim param niye, dövizim niye gitsin? Yani ben bunu nasıl tersine çevirebilirim? Bizde cari açığımız var. Her ay cari açıklarımız var. Şu an bizim büyük sorunlarımızdan biri hibe. Hibe bizim maliyetlerimizi çok yükseltiyor. Yani ihracat müşteriyle görüşüyoruz, fiyata mutabık kalıyoruz. Hibe maliyetini koyduğumuz zaman çok müşteri kaçırdık yani. Örneğinde söyledim. Irak gitti. Şu an bize hiç mal almıyor. Çok mal alıyordu. Bütün malı bizden alıyordu. Yani inşallah en kısa zamanda işte devlet büyüklerimiz bunu muhakkak, çünkü bizim ihracatımızın artması bu hibeye bağlı.
İthalatın önüne geçmeyi amaçlayan firma, ülke ekonomisine katkı sağlamak için yerli üretim yapıyor.
İnşallah bir gün, inşallah nasip olur, reisimizle belki bir görüşebilirsek ben bir iki şeyler çok söylemek istiyorum ve dua ediyorum görüşmek için ve çaba gösteriyorum. Sonra ben o ürünlerin üretimini burada kendim gittim Çin'e, o tesislerin buldum, araştırdım, işte sonra pazarlıklarını yaptım ve o satan kişiyle de anlaştım, bana Türkiye'de bunu öğreteceksin. Neyse ben o testleri aldım, geldim buraya. Biraz da öğrendim. Gittim Çin'e, orada şey yaptım, kameralara çektim. Hatta kendim orada gittim.
Kopyaladık diyorsun.
Kopyaladım ama öğrenerek yani. Pratiğini, ya ben orada pratiğini de yaptım. Birkaç gün orada çalıştım falan. Neyse ben tesisi getirdim. Sonra ben oradan Çinli getirdim, usta getirdim. Beraber aylar sürdü. Çok uzun süre. En sonunda bunu biz burada çokça şu an üretiyoruz. Kalite çok güzel. Düşünün yani benim param yurt dışına gidiyor. Ben o ürünü Çin'den alıyordum. Şimdi ben kendim burada üretiyorum. Ve ben bunu yurt dışına satıyorum. Yani benim dövizim yurt dışına gidiyordu. Şu an dövizim içeri geliyor.
Güzel.
Maskede de benim hedefim marka olmak. Yani işte mesela ben şimdi maske yapıyorum. Neyi düşünüyorum? Bu temiz gidecek. İşte virüsten koruyacak, virüs yaymayacak. İşte ben o şu an maskede çok önemli bir konu var. Kulak acıtma olayı.
Evet.
Ben maskelerimde kulak acıtmama garantisiyle satıyorum.
Lastiklerimiz özel.
Özel havlu lastik yaptırıyorum. Bu çok önemli bir şey. Şu an benim maskelerim minimum 75 gram. Yani bunun şu anda tatminkar olanı minimum 75 gram. Ben bunu 80 yapıyorum. Ha 75 gram da yaptığım oldu. Yani şu anda bunu 80, 85, 90 talebe göre artı mesela Meltblown. Şu an Meltblown'un virüsü süzme olayı, almamak olayı %98, %99 şeyinde süzme kapasitesinde olan Meltblown kullanıyorum ben. Bunun raporları da var.
Peki.
Mesela önce bizim en önce denetlemeyi ve daha sonra muhakkak maskenin en önemli bölümünde 3 katlı bunun işte bir tane orta bölümünü muhakkak meltblown olması. Biz bunu öğrendik. Yani şu an geldiğimiz nokta meltblownlu. Ben mesela şu an samimi söylüyorum. Bu ay başından beri meltblown'suz maske üretmiyorum. Merkez ofisim Zeytinburnu. Ondan sonra diğer Merter'de satış yerim var. Ondan sonra ve fabrikam Bahçelievler Yenibosna'da. Artı işte sitem var. İşte maske ismimle işte İHVAN Maske sitem var. İnternetten girip siteden benim telefon numaramı, bütün özelliklerimi herkes bulabilir.